Şunu çok merak ediyordum hani nasıl beni geri aradın?
Gülüm bak nasıl seni geri aradım biliyor musun?
28 Aralık Cuma App Store.
Bak bu telefonun içerisi... Ha dur, ekranı da açayım dur.
Fotoğraflar.
Şifren falan gözükmesin de.
Hayır gülüm, yok ki gözüksün. Koymuyorum ki gözüksün. Ben halk adamıyım. Benim özelim olmaz. Hani diyor ya ne özeli, genel genel. Bizimki de o hesap.
Telefonu nasıl kullanıyorsun abi?
Hayır gözükmez.
Ben seni aradım ya.
Apps ara K telefon.
Evet.
Sonra sen beni nasıl geri aradın? Telefonu nasıl kullanıyorsun?
Telefon düzenle.
Hemen yapıyoruz.
Onu merak ediyorum.
S, R, D, Taylan T
Bak Taylan dedik. Yapılan dedi. Şimdi Taylan'ı arıyoruz.
Çalıyor.
seçili. Gör S ek bitir.
Mesela Taylan'a bir mesaj yollayalım.
T T dakika. App S, K mesajlar.
Hemen Taylan'ıma bir mesaj atalım.
Düzenle. Mesaj oluştur.
Oluştur.
Kime? Y. Kime? Kişi ekle.
Kişi ekle diyelim.
Listeler. Geri ki ara. Arama alanı. Ek Y T T R E X Shift X Z F S A A T Y Y Tayland.
Mesela ne diyelim? Taylan kardeşim adamdır.
T
One minute later.
Taylan kardeşim adamdır yazdık mesela.
Ay maşallah ikisi de fena.
Mesaj.
Hoş geldin.
Geri düğmesi.
Gel tanışalım, tokalaşalım.
Düzenle.
Geldi abi.
Gel.
Kapat.
Benim,
Bir
Mesajlar.
evim.
fokuslasana.
Oh. Çok tatlısın lan.
App Store ara.
Nazar kendimizi televizyon.